Bugün keçeden kalemlik yapacağız. Öncelikle keçemizi şu şekilde yuvarlayacağız. Kalemlik boyutuna getireceğiz. Silikon kullanacağım. Gene silikon ve makas, bir de keçe. Bugünkü bütün işlemlerimizi halledeceğiz. Bir de çıt çıt. Bu şekilde yapıştıracağım. Öncelikle üst üste getirdim, yapıştırdım. Biraz bekleyeceğim kurumasını. Yuvarlak olacak şu şekilde. Yuvarlak olacağı için şöyle biraz daha geniş bir yuvarlak yapmaya çalışacağım. Şu şekilde. Çevresine şu şekilde yapıştırmaya çalışacağım silikonla. Böyle. Yapıştırdıktan sonra keseceğim çevresine. Ama şu şekilde keseceğim. Biraz geniş, geniş ölçüler olarak keseceğim. Şu şekilde. İçten değil dıştan yapıştıracağım çünkü. Tekrardan bir kere daha yapıştıracağım. Sağlam olması için. Biraz pay bırakmak iyi olur diye düşünüyorum. Tekrar silikonlayacağım. Tekrar içeri doğru yapıştıracağım bu şekilde. Şöyle. Bu şekilde tekrar yapıştıracağım. Silikonlayacağım, yapıştıracağım aynı şekilde.
Tam bu kısımdan tam bu kısımdan keseceğim. Ama kalemlerimin sığma şekline bakacağım. Öyle keseceğim. Tam şuraya kadar kesebilirim. Şu hizaya kadar keseceğim. Şu şekilde. Ön kısmını tamamen keseceğim. Kapak kısmını oluşturacağım. Biraz daha düzelteceğim. Kestim çünkü. Evet. Şimdi kapak kısmını oluşturdum. Çırt çırtımı ekleyeceğim. Çırt çırt çift yönlü çırt çırt kullanacağım. Çift yönlü çırt çırt kullanacağım. Çırt çırtımı şuradan keseceğim. Çırt çırtım çift yönlü yapışmış durumda. Şu şekilde. Böyle yapışık bir şekilde buraya yapıştıracağım önce. Ondan sonra tam bu kısmı bu kısmı yapıştıracağım gene.
Çok güzel bir kalemliğim oldu. Güle güle kullanın. Bu şekilde açılabiliyor. Cırt cırtıma yapıştıktan sonra bu şekilde açabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi keçeden bir kalemliğiniz oldu. Güle güle kullanın.